Merhaba arkadaşlar. Akkoyunlu Devleti ile başlıyoruz bu videomuza. Şimdi Akkoyunlu Devleti 1350 ile 1514 yılları arasında sevgili arkadaşlar hüküm sürmüş bir devlettir. Bu 14. yüzyılda kurulmuş bir Türkmen devletidir. Peki bu devletin kurucusu kim? Kurucusu Karayülük Osman. Kim bu Karayülük Osman? Karayülük Osman Oğuz'un Üçok kolunun Bayındır boyuna mensuptur. Oğuz'un Üçok kolunun Bayındır boyuna mensuptur. Dolayısıyla Akkoyunlu Devleti Bayındır Hanoğulları, Bayındırıye ya da Tur Aliler diye de anılmıştır. Bayındıroğulları, Bayındır Hanoğulları, Bayındırıye, Tur Aliler diye de ne yapılmıştır? Anılmıştır sevgili arkadaşlar. İlhanlıların yıkılışı sırasında bunlar Diyarbakır taraflarında yurt tutmuş. İşte bu Bayındır, Döğer, Çepni gibi Oğuz boylarının birleşmesiyle oluşmuştur. Daha sonra İnallu, Bayramlu, Haculu, Musullu gibi grupları da içine alarak güçlenen Akkoyunlular 14. yüzyılın ortalarında Tur Ali Bey idaresinde ne yapmışlardır? Bu Trabzon Rum Devleti üzerinde baskı kurmuşlardır. Şimdi Akkoyunlular Karayülük Osman Bey'in Sivas hükümdarı Kadı Burhanettin Ahmet'i ortadan kaldırmasıyla 1398 yılında müstakil hale geldiler. Sivas'ı ele geçirip adına para bastıran Osman Bey, Timur'un yanında da yer alıp ne yapmıştır? Gücünü artırmıştır. 15. yüzyılın başlarında Akkoyunlu Devleti Diyarbakır merkez olmak üzere Urfa, Malatya, Harput ve Erzincan ve Erzurum'u da ne yapmıştır? İçine almıştır. Sevgili arkadaşlar, Akkoyunlu Devleti'nin en güçlü dönemi Uzun Hasan dönemidir. 1453 ile 1473 arasıdır Uzun Hasan dönemi. Karakoyunlulara karşı başarılı savaşlar verdikten sonra gerek onların ellerindeki yerleri, gerekse Anadolu'daki Gerger, Koyulhisar, işte Harput gibi yerleri ne yaptı? Akkoyunlu ülkesine kattı Uzun Hasan. Uzun Hasan Gürcistan'a ard arda seferler düzenlemiş ve Karakoyunlulara son verip onların ülkesini de ele geçirmiştir. Akkoyunlu ülkesine dahil etmiştir. Gene Timurlulardan Ebu Said'i yenerek hakimiyetini Hazar'ın güney sahillerine kadar genişletti. Timurlularla anlaşıp gözünü bu sefer nereye dikti? Mısır ve Osmanlı'ya dikti. İşte o zaman da Suriye üzerine bir sefer düzenledi fakat düzenlediği bu seferde ne yapamadı? Başarılı olamadı.
Ardından dedik ya gözünü Osmanlı'ya dikmişti. İşte Suriye'ye filan seferler düzenliyor. 1473 yılında Fatih Sultan Mehmet ile yaptığı Otlukbeli Savaşı'nı kaybetti ve Otlukbeli Savaşı'nı kaybettikten sonra başkentini Diyarbakır'dan Tebriz'e taşıdı sevgili arkadaşlar. 1473 Otlukbeli Savaşı'ndan sonra Diyarbakır'dan başkenti nereye taşımış? Tebriz'e taşımış. Uzun Hasan 1478'de ölümünün ardından ne yaptı? İşte taht kavgaları başladı. Yakup Bey bir müddet devleti eski gücüne kavuşturdu. Ancak siyasi ve sosyal teşkilatlanmasının yetersiz oluşundan dolayı devlet zayıfladı. Ve durumdan yararlanan Şah İsmail geldi, Tebriz'i ele geçirdi ve Akkoyunlu devletine son verdi sevgili arkadaşlar. Şimdi Akkoyunlular dedik ya en güçlü dönemi Uzun Hasan dönemidir. Uzun Hasan Bey'in hazırladığı kanunlar Düsturu Hasan Padişah veya Kanunu Hasan Padişah olarak da anılır. Uzun Hasan Bey Ebu Bekir Tihrani'ye Kitabı Diyarbekiriye adlı kitabı yazdırmıştır. Gene Uzun Hasan Bey deyince akla gelen şeylerden biri sevgili arkadaşlar. Uzun Hasan Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çevirtip huzurunda Türkçe Kur'an okuttuğuna dair de bilgilerimiz mevcuttur. Evet, bir diğer devletimiz sevgili arkadaşlar 1351-1469 yıllar arasında hüküm sürmüş Karakoyunlular. Şimdi İran ve Irak'ta 200 yıla yakın süren bu Moğol hakimiyetine son vermişlerdir. Bölgede ne yaptılar? Türkmen nüfusunu kurarak özellikle Azerbaycan'ın Türkleşmesinde önemli rol oynadılar. Karakoyunların Oğuzların hangi boyuna mensup olduğu bilinmemektedir. Dedi ki Akkoyunlular Bayındır boyundandır ama Karakoyunların Oğuzların hangi boyuna mensup oldukları bilinmemektedir sevgili arkadaşlar. İlhanların yıkılış döneminde Yıva, Yazır, Döyer, Avşar gibi Oğuz boylarından oluşan Karakoyunlular 14. yüzyılın ikinci yarısında ne yapmış? Güçlenmişler. Güçlendikten sonra Erzurum, Erciş ve Musul dolaylarını yurt tutmuşlardı. Bu dönemde Karakoyunlarının ilk beyi sayılan Bayram Hoca, Sutaylıların hükümdarı Akçasakal Hüseyin Bey'i 1351'de öldürmüş ve bağımsızlığını kazanmıştır. Musul'u almış, kardeşine bırakmış. Kendi de beyliğin başına geçmiştir. Ve beyliğin başına geçtikten sonra bölgedeki mahalli beyleri de kendisine bağlamıştır. Onun ölümünden sonra sevgili arkadaşlar yerine geçen Kara Mehmet. O da Tebriz'i ele geçirmiş ve devletin başkenti olmuştur. Yani Kara Mehmet döneminde Karakoyunluların başkenti Tebriz olmuştur.
Karakoyunlar asıl büyük bir devlet haline getiren Kara Yusuf'tur sevgili arkadaşlar. Kara Yusuf Timur tehdidi üzerine Osmanlı'ya sığındı. Yıldırım Bayezid'in yanında yaklaşık 8-9 ay kadar kalmış. Timur tehlikesi geçince de 1406'da ülkesine geri dönmüştür. Ve hayatının sonuna kadar Memlükler, Akkoyunlar ve Çağataylılarla mücadele etmiştir. Onun 1420'de ölümüyle iç çekişmeler yaşanmıştır sevgili arkadaşlar. Kara Yusuf'un ölümünden sonra dedi ki Karakoyunların başına İskender Mirza geçti. İskender Mirza Timur'un oğlu Şahruh ile yaptığı savaşı kaybetti ve Osmanlı'ya sığındı. Şahruh İskender Mirza'nın kardeşi Cihan Şah'ı Karakoyunlu hükümdarı tayin etti. İskender Mirza Cihan Şah'la mücadele etti ama başarılı olamadı sevgili arkadaşlar. Cihan Şah İskender Mirza'nın ölümünden sonra Irak hariç bütün Karakoyunlu ülkelerinin tek hakimi oldu. İskender Mirza'nın ölümünden sonra Cihan Şah ne yaptı? Bütün Karakoyunlu ülkesinin tek hakimi oldu. Bu hükümdar zamanda Karakoyunlu devleti bir ne niteliği kazanmıştır? İmparatorluk niteliği kazanmış ve en parlak devrini bu dönemde yaşamıştır sevgili arkadaşlar. Şimdi Horasan'dan Erzurum'a, Şirvan'dan Basra'ya kadar uzanan bütün İran, Arran, Irak ve Doğu Anadolu bölgelerinin hakimi olan Cihanşah son seferini Akkoyunlular üzerine yaptı. Doğu Anadolu'nun ancak bir kesimine sahip olan Akkoyunlu Uzun Hasan Bey'den 1457 yılındaki yenilginin intikamını almak için düzenlenen bu sefer Cihanşah'ın da ne oldu? Sonu oldu. Kışın bastırması yüzünden seferden geri dönülürken Bingöl ile Kiğı, Bingöl'ün Kiğı ilçesi arasındaki Sancak mevkiinde Uzun Hasan'ın baskınına uğrayan Cihanşah kaçarken öldürüldü 1467 yılında sevgili arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Cihanşah İran'ın günümüzde sanat değeri en yüksek eserlerinden sayılan Tebriz'deki Muzafferiye Külliyesi'ni yaptırmıştır. Tebriz'deki Muzafferiye Külliyesi'ni Cihanşah yaptırmıştır ki İranlılar bu esere ne diyor? Mescidi Kebut. Kebut gök demek. Mescidi Kebut yani gök mescit adını vermiştir İranlılar bu Muzafferiye Külliyesi'ne sevgili arkadaşlar. Şimdi Karakoyunlar Devleti'nin teşkilatı kime benzer? Esas itibariyle selefleri Celayirliler Devleti teşkilatına. Tabii onun da öncesi kim? İlhanlılar. Yani İlhanlılara dayanıyordu. Karakoyunlu hükümdarları da Kara Yusuf'un tahta çıkardığı Pir Budak'tan itibaren daha çok sultan ünvanını kullanmışlardır. İşte paralarda bazen ismin sonuna Bahadır ünvanını da eklemişler ama bundan başka işte Han, Hakan, Padişah ünvanlarını da kullandıklarına dair bilgilerimiz mevcut sevgili arkadaşlar. Şimdi Karakoyunlar'da vilayetler şehzade ve beyler tarafından yönetilmiştir. Taşra'da görevli şehzade ve beylerin sultanınki gibi görevlileri ve merkezdeki divanlardan daha küçük divanları vardı. Bey ünvanını taşıyan askeri valiler de memuriyet babadan oğula intikal ederdi. Bunlar kendilerine ikta edilmiş yerlerin, ikta olarak verilmiş yerlerin gelirleriyle geçinirlerdi. Şehirlerde daruga adı verilen memurlar vardı. Bu darugalar mali ve idari işlere bakanların amirleriydi. İdari ve mali işlere bakanların amirlerine daruga deniyor. Bunların siyasi yetkileri de vardı. Hükümdarların şahıslarına bağlı, devlet merkezinde oturan askerlerine de leşkeri hassa, hassa ordusu gibi leşkeri hassa adı verilmiştir sevgili arkadaşlar. Şimdi Karakoyunlar'da şehzade ve beylerin de kendilerine ait askerleri vardı ve bunlara da nöker adı verilirdi. Bunlara ne diyorlar? Nöker. Gerek hükümdarın, gerek şehzade ve beylerin askerleri eğitimli ve maaşlı askerlerdi. Vergiler gene Osmanlı'da olduğu gibi şer'i ve örfi olmak üzere iki kısımdı. Ancak bu yüzyıllarda örfi vergilerin dikkat çekecek derecede çok olduğu görülmektedir. Bunlardan muhassıl ve tahvildar denilen görevler var. Bunlar da mali tahsilatı yapan başlıca kişiler. Muhassıl ve tahvildar ya da tahsildar. Mali tahsilatı yapan başlıca memurlardı. Karakoyunlar zamanında sevgili arkadaşlar Şiilik faaliyetleri ne yapmıştır? Oldukça yaygınlaşmıştır. Evet, bu dönemde bir diğer devletimiz 1502'de kurulup 1736'da sona eren Safevi Devleti'dir. Peki bu Safevi Devleti adını nereden alıyor? Sevgili arkadaşlar, Safevi Devleti adını merkezi Erdebil'de bulunan Safeviye tarikatının piri Şeyh Safiyüddin'den alır. Merkezi Erdebil'de bulunan bir Safeviye tarikatı var ve bunun piri Şeyh Safiyüddin var. Devlet de adını ondan alır. Şimdi Şah İsmail Akkoyunların içinde bulunduğu kargaşadan yararlanmış. Gerek Akkoyunlu gerekse Karakoyunlardan dağınık Türkmen zümrelerini propaganda ettiği dini heyecanında katkısıyla ne yapmıştır? Bir araya getirmiştir. Şah İsmail çoğunluğu gene Anadolu'dan gelen Rumlu, Şamlu, Avşar, Çepni, Ustacalu, Dulkadir Türkmenleri başta olmak üzere Kızılbaş Türkmen aşiretlerinin desteğiyle Tebriz'i ele geçirip Safevi Devleti'ni kurmuştur. Peki bu devlete, Safevi Devleti'ne nereler başkentlik yapmış? Safevi Devleti'ne Tebriz, Kazvin ve Isfahan başkentlik yapmıştır sevgili arkadaşlar. Şimdi Akkoyunlardan Azerbaycan alan Şah İsmail 1509'da Bağdat'ı ele geçirmiş. 1510 yılında Özbek Hanı Şeybani'yi Merv yakınlarında ağır bir yenilgiye uğratmış ve sınırlarını ta Ceyhun Nehri'ne kadar ne yapmıştır? Genişletmiştir. Tabii bu devlet Şii inancını hakim bir devlet. Şii inancının hakim olduğu bir devlet. Ve bunlar Şii propagandası yapıyorlar. Tabii Anadolu'da Şii propagandasının gittikçe artması üzerine Yavuz Sultan Selim ne yaptı? Büyük bir ordu ile İran üzerine. Hatta Yavuz'dan önce babası 2. Bayezid döneminde biliyorsunuz Şahkulu isyanı var Osmanlı'da, ciddi bir isyan. Yani Anadolu'da Şiilik propagandası artıyor. Bu Osmanlı için bir tehdit, bir tehlike haline geliyor. Ve o dönemde onun ardından da Yavuz Sultan Selim büyük bir ordu ile ne yaptı? İran üzerine yürüdü. Sevgili arkadaşlar, Hoy civarında, Hoy yakınlarında Çaldıran denilen ovada, Çaldıran Ovası'nda yapılan savaşı Safeviler kaybetti. Çaldıran yenilgisi Şah İsmail'in yenilmezliği inancına da ne yapmıştır? Büyük darbe vurmuştur. Şimdi o dini propaganda içerisinde Şah İsmail öyle bir konuma gelmiş ki Şah İsmail'in yenilmezliğine inanıyorlar. Fakat Çaldıran'da Şah İsmail yenilince onun bu yenilmezliği inancı da büyük darbe almıştır. 1524'te ölümüne kadar inzivaya çekilip sakin bir hayat sürmüştür. Şimdi arkadaşlar Şah İsmail'e Zillullah fil arz, yani Allah'ın yeryüzündeki gölgesi ve Naibi İmam Mehdi ünvanları da verilmiştir. Şah İsmail'e verilen ünvanlar arasında Naibi İmam Mehdi, Mehdi'nin naibi vekili ya da Allah'ın yeryüzündeki gölgesi anlamına gelen Zillullah fil arz ünvanları verilmiş Şah İsmail'e. Şah İsmail hemen burada belirteyim, şair bir padişahtır. Hıtayi mahlasıyla şiirler yazarmış. Fakat bu Çaldıran'da Yavuz'a yenildikten sonra mahlasını Hıtayi'den Hatayi'ye çevirmiş. Şah İsmail Hatayi. Evet, Şah İsmail'den bahsettik. Şah İsmail'in yerine kim geçti? Tahmasp geçti. Sevgili arkadaşlar, Şah İsmail'in yerine geçen Tahmasp, o da 1524-1576 yıllarında saltanatı. Bu saltanatı süresince doğuda Özbekler, batıda Osmanlılarla mücadele etmiştir. Onun ölümünden sonra bir süre devam eden karışıklıkların ardından Kazvin'de tahta çıkan 1. Abbas Safevilere en parlak dönemini yaşatmıştır sevgili arkadaşlar. Tabii Özbeklere ve Osmanlılara karşı başarıların yanında 1. Abbas döneminde önemli ilerlemelerde, birçok alanda da önemli ilerlemelerin yaşandığına da şahit olmaktayız. 1709 yılından itibaren Afganlılar Safevi topraklarına hakim olmaya başladılar sevgili arkadaşlar. 1722'de ise Afganlılar İran'ın artık resmi hakimi durumuna geldiler. Yani Safevilerin hakimiyet kime geçti? Afganlara geçti. 1722'de artık İran'da resmi hakim durumunda kim var? Afganlar var sevgili arkadaşlar. Şimdi Bu sırada Avşar boyunun Kınıklı obasına mensup Nadir 1729 Damgan Muharebesi ile 10 yıldan fazladır İran'da istilacı olan Afganları ne yaptı? Afganistan'dan çıkardı. 1729 Damgan Muharebesi ile 10 yıldır burada istilacı olan bu Afganları ne yaptı? Buradan çıkardı. 1733'te Bağdat'ı kuşattı ama alamadı. Fakat Gence, Tiflis ve Erivan'ı topraklarına kattı. Bağdat'ı kuşattı, alamadı ama Gence'yi, Tiflis'i ve Erivan'ı topraklarına kattı. Gene Nadir Ruslarla da başarılı bir şekilde mücadele edip 1735 yılında yapılan Gence Anlaşması'yla Derbent ve Bakü'yü geri aldı. 3. Abbas'ın, o dönemde Safevi tahtında bulunan 3. Abbas'ın çocuk yaşta olmasından faydalanarak 1736'da Nadir Şah ünvanıyla ne yaptı? Safevi Devleti'nin yerine tahta Nadir Şah geçti sevgili arkadaşlar. Böylece 1722'den beri zaten fiilen sona ermiş olan Safevi Devleti tamamen ortadan kalktı. Nadir Şah Doğu Türkistan ve Hindistan'da büyük fetihler yaptı ve Avşar Hanedanı 1747'ye kadar ne yaptı arkadaşlar? Varlığını sürdürdü. Yani 1722'den beri zaten fiili bir sona ermişliği vardı ama Nadir Şah ne yaptı? 1729 Damgan şeyinden sonra üstünlüğü ele geçirdi. Ve ardından da dediğimiz gibi ne yaptı? Safevi Devleti tamamen sonlandı. Nadir Şah unvanıyla tahta geçti. Avşar Hanedanı'nın 1747'ye kadar varlığını sürdürdüğünü biliyoruz. Şimdi arkadaşlar 1779'da kurulan Kaçar Hanedanı ile İran'da Türk hakimiyeti 1925 yılına kadar devam etmiştir. 1925'te biliyorsunuz Pehleviler yönetime geçmiş. Yani 1779'dan 1925'e kadar da kesintisiz İran'da Türk hakimiyeti dönemi var. Tabi bu Pehlevilerin şeyi de zaten bu İran İslam devrimine kadar sürmüş. 1979'da İran işte Hümeyni geri dönmüş falan. Onları anlatacağız Çağdaş Türk Dünya tarihinde. Şimdi Safevi Devleti'nin kurulması İran için arkadaşlar bir dönüm noktası olmuştur. Bu tarihe kadar küçük çaplı ve mahalli beylikler tarafından temsil edilen Şiilik, Safeviler tarafından, Safevilerle birlikte İran'ın resmi mezhebi haline gelmiştir ki bugün hala öyledir. Devlet eliyle hızlı bir Şiileştirme politikası takip edilmiştir. Şii ezanı tesis edilmiş. Hutbelerde ilk üç halifeye ve Hazreti Ayşe'ye lanet okunması gelenek haline gelmiştir. Muhammed Hudabende zamanında bu gelenek yasaklandığı gibi bu davranışların ortadan kalkması için tedbirler alınmış. Fakat onun tahttan indirilmesinin ardından yeniden başlamıştır sevgili arkadaşlar. Safeviler Devlet teşkilatında İlhanlı ve Akkoyunlu geleneğini devam ettirmekle beraber, bakın İlhanlı ve Akkoyunlu geleneğini devam ettirmekle beraber kadim İran devlet anlayışının da canlanmasına ne yapmıştır? İmkan sağlamıştır. Günlük işlerin yürütüldüğü divan başkanlığını kim yapıyordu? Vezir-i Azam yapıyordu. Divanda çok sayıda vezirden başka bir de vakanüvis bulunurdu. Vakanüvis aynı zamanda şahın şahsi münşisiydi. Yani şahın resmi şahsi yazışmalarını yürüten kişiydi. Divanda Vezir-i Azam'dan sonra korcubaşı, eşik ağası başı ve kullar ağası başı gelirdi. Efendim, mali işleri müstefi memalik ünvanı altında bir vezirin uhdesindeydi. Moğollarda da mali işlere müstevfi bakardı. Burada da müstevfi memalik ünvanını bir vezire veriliyor. Onun uhdesindeydi. Sarayın bütün işlerinin yürütülmesi Nazırı Büyütat veya Büyütat-ı Hassa-i Şerife ait. Nazırı Büyütat ve Büyütatı Hassa-i Şerife aitti sarayın bütün işleri. Sevgili arkadaşlar, Safevilerin ilk dönemlerinde hem dini kurumların hem adalethanenin başında sadr bulunuyordu. Ne zaman tesis edildiği bilinmemekle beraber sonraları Adalet İşleri Divan Bey'inin uhdesine verildi. Divan Bey en yüksek mahkeme görevini yürütüyordu. Ve bu görevin başına da çoğunlukla kimler bulunuyordu? Türk kökenliler bulunuyordu sevgili arkadaşlar. Şimdi Safevilerde topraklar şahsın malı sayılırdı. Geniş arazilere sahip hanedan üyeleri ve saray ileri gelenlerinin gelirlerinin bir bölümünü, bazen tamamını müsaade edilmesi korkusu işte ya da dini gerekçelerle kime bağışlarlardı? Vakıflara bağışlarlardı. Öte yandan Selçuklularda da uygulanan ikta geleneğinin bir devamı olarak idarecilere veya işte askeri sınıfa tuyul adıyla ne verilirdi? Araziler tahsis edilirdi sevgili arkadaşlar. Evet, bu ünitemizi de burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki dersimizde, videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.